Evet sevgili arkadaşlar, katlama ve kesme sorularına bakacağız. Evet, bu sorular e, zevklidir, kolaydır çözümü. Nasıl yapıyoruz bir bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar bir kağıdı katlıyor, bir kağıdı katlıyor gördüğünüz gibi. Katladıktan sonra belli yerlerinden kesiyor, sonradan tekrardan açıyor. Açıyor ve böyle bir şekil çıkıyor. Diyor ki nerelerinden kesmiştir diyor. Evet, bu soruların çözümü değerli arkadaşlar katlamış bakın. Sonra bir daha ortadan katlamış. Şimdi eğer elimizdeki şekil açılmış halini verdiyse, bakın bu görünüm katlanmış, bir daha katlanmış, kesmiş, kesmiş, şuralardan bir yerlerden kesmiş, sonra da açmış. Eğer şekil açılmış halini verdiyse sen de bunu katlıyorsun bak. Aynı işlemleri yapıyorsun. O zaman çok rahat olacaktır bak. Açılmış bir şekil varsa katlarsan sorudaki hangi şekil olduğunu bulman kolay olur. Bak katlıyoruz. Şimdi katladığımız sağdakini sola katlıyoruz. Sağdakini sola katladığımız için sağ tarafı siliyoruz. Katlanan yeri siliyorsunuz. Sonra değerli arkadaşlar tam ortadan alttakini üsttekine katlamış. Bak alttakini üsttekine katlamış. Yani şöyle olmuş, bakın şöyle olmuş. Şunu şöyle katlamış. O zaman alttaki bölme gider. Alttaki bölmeyi siliyorsunuz. Evet, geri ne kaldıysa cevap odur. Evet, buna benzer olan şık hangisi bakıyoruz. Hangisi? Yani şöyle bir şey kaldığına dikkat edin. Yuvarlak, şöyle bir şekil, bir de ortada yarım. Evet, buna benzer şıkkımız C şıkkı olduğu gözükür diyoruz. Yani hazır açılmışsa bu sorularda açılmış olanı ne yapmamız gerekiyormuş? Katlamamız gerekiyor diyoruz. Evet, burada da bakın burada da açılmış. Hazır açılmış. Evet, şöyle soruya bir bakalım. Bu sefer birkaç çeşit katlama yapıyor. Alttakini üste atıyor. Sağdakini sola atıyor. Üsttekini alta atıyor. Sonra şuracıktan kesiyor. Oracıktan kesiyor. Buna göre buna göre neresinden kesmiştir diyor. Evet, kare biçimdeki bir kağıt yukarıdaki verilen biçimde üç kez katlanıyor. A B C üçgeni elde ediliyor. A B C üçgenin bir kısmı bir doğrultu, doğrultu boyunca kesilip atılıyor. Kalan kısmı açıldığında aşağıdaki oluşuyormuş. Şimdi değerli arkadaşlar biz de bunu katlıyoruz. Katlıyoruz. Hemen bakın bu açılmış hali.
Şimdi önce alttaki üste katlıyoruz. Alt tarafı siliyoruz. Katladığını siliyoruz. Çok rahattır yani, rahat rahat çözersiniz. Sonra sağdakini sola katlıyor. Okun yönü önemli. Sağdakini sola katlıyor. Siliyorsun. Sonra tam köşegenden, tam köşegenden, tam köşegenden üsttekini alttakine katlıyor. O zaman burayı da siliyorsun. İşte elimizdeki şekil bu. Bak, kalan şekli yakala. Kalan şekli ben bir daha çiziyorum. Görmen daha kolay olacaktır. İşte böyle bir şekil kaldı. O zaman hangi şık böyle kesildiğini gösterir? Bakıyoruz. A şıkkı değil. Üstten düz kesecek. Üstten yamuk kesmiş değil. O zaman cevabımız ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Yani katlama ve kesilme sorularını katlanmış, açılmış halini veriyorsa, açılmış halini veriyorsa katlayarak yapıyoruz. Eğer kat, kapalı halini veriyorsa da açarak yapıyoruz. Ama bu yöntemi çok basittir yani. Katladın siliyorsun, katladın siliyorsun, katladın siliyorsun, cevabı çıkacaktır diyoruz. Evet, burada ise katlanmış hali, açılmış halini soruyor. Evet, bunu da şöyle yapıyoruz. Evet, bize verdiği şekilde değerli arkadaşlar iki yöntem yapabilirsin. Ya şıklardan gidersin. Yani birinci ve ikinci soruda yaptığımız gibi katladık, sildik, katladık, sildik yaptığımız yöntemi gibi şıklardan gidebilirsin. Ne demek istiyorum? Mesela A şıkkını deneyelim. Katladık, sildik. Katladık, sildik. Benzemedi. Bak şu kalan, şu, şurada kalan ifade ona benzemedi. O zaman o değildir diyoruz. Hemen katladık, sildik. Köşegen. Katladık, sildik. Aynısı gelmedi. Yani bu şekildeki ifadeyi ne yapabilirsin? Şıklardan da hızlıca yapabilirsin. Ortadan katladık, katlanan yer silinir. Evet, katlanan yer silinir. Gördüğünüz gibi aynısı geldi. Cevap B olduğunu yakalarsınız. Ama şöyle de yapabiliriz. Katlanan şekli açıyoruz. Sevgili arkadaşlar bakın ama şöyle açıyoruz bak. Sağdakini sola katlamış. O zaman biz de soldakini sağa doğru açıyoruz. Açarken işte bu okun olduğu bölge ayna gibi olur. Simetri ekseni olur. Simetri ekseni. Yani bu bir ayna görüntüsü olur. Şu şekilde olur. Sonra bakın sağdakini sola katlamış. O zaman bunu bu şekli, bu elde ettiğimiz şekli şurada bir daha yapıyorum. İç içe girince karışıyor. Şuraya doğru, tersine doğru açıyoruz. Tersine doğru açtığın yer ayna gibi olur. Yani simetri ekseni olur. Bu görüntünün aynısı burada olur. Aynısı olduğuna göre, bu ayna olduğuna göre şurası olacaktır. Şurası olacaktır. E gördüğünüz gibi cevap da B olacaktır. Ama açmaktansa şıkları veriyorsa zaten verecektir. Şıkları katlayarak, katladığını kapatarak çok rahat yapabilirsin.
Şimdi değerli arkadaşlar gene burada katlamış, katlamış ve kesmiş. Açılmış hali nedir diyor bak. İşte bu kesilmiş, bunun açılmış hali nedir diye soruyor. Ya şıklardan gidecektik ya da bunu tekrardan açacaktık. Hadi açalım. Bu sefer açarak yapalım. Şöyle bir şeklimizi açalım bakalım. Katlama yönüne dikkat edin. Sağdakini sola katlamış. Sağ, şey, soldakini sağa katlamış. O zaman açarken tam tersi. Şöyle açacağız. O zaman açtığın yön aynı olur. Ve bunun aynısını buraya atıyoruz. Şimdi bakın. Katlarken alttakini üste katlamış. Açarken üsttekini alta açacağız. Yani şöyle bir şey olacak. Tersini yapıyoruz. Altı üste katlıyorsa üstte altı açıyoruz. Açtık. Buna benzer hangi şık varsa bakıyoruz. B şıkkı olduğu gözüküyor. Değerli arkadaşlar bunu dediğim gibi şıklardan da gidebilirsin. Nasıl şıklardan? Bak mesela E şıkkına bakalım. E şıkkına bakalım. İlk alttan alttan katlıyor. Katlanan yer silinirdi. Sonra sağ, sol sağa atılıyor. Sol silinir. E, aynısı gelmedi bakın. Aynısı bu şekilde, şuradaki bulduğun şekille, şuradaki bulduğun şekille şu şekil aynı değil. Yani buradan da şıklardan da giderek yapabilirsin. Evet, katlama soruları kolaydır. Ö S Y M e, bir iki sınavda sormuş. Gelirse kaçmaz.